Van Eğitim Araştırma Hastanesi'nde 5000 çalışan var. Büyük bir sağlık çalışanı ordusu var ve bölgenin de büyük bir salgın yükünü kaldıran bir hastane. Dolayısıyla burası ülkemizi de temsil edecek bir durumda diye düşündük. Bunu Dilek Bulut, Doktor Dilek Bulut arkadaşımızın öncülük ettiği bir çalışma ekibiyle beraber bu etkiyi, yani salgının sağlık çalışanlarında ürettiği psikolojik, ruhsal sorunlarını irdelemeye düşündük, irdeledik. Bunun için özellikle 4 bölüm üzerinde durduk. Birincisi Covid hastalarının geldiği Covid alanımız. Yani şüpheli vakaların Covid polikliniğine başvuruyor biliyorsunuz. Orada sürüntüler alınıyor. Sonra bu sürüntüler ve tomografiler, tetkikler sonrasında tanı alanlar servise ya da yoğun bakıma yatıyor. Biz de bu Covid alanda çalışan, ilk hastayı kabul eden alanda çalışan, serviste çalışan ve yoğun bakımda çalışan hemşire arkadaşlarımız, doktor arkadaşlarımızla bir çalışma yaptık ve onları çalışmaya katılımcı olarak aldık. Sonra bu çalışmada bu çıkan verileri analiz ettik. Amacımız şuydu. Bu salgında sağlık çalışanları ne kadar etkileniyor? En çok etkilenen grup hangisi? Ve daha da önemlisi kaygıyı, uyku bozukluğunu personelimizde yaratan faktörleri belirleyebilir miyiz? Çünkü bunu belirlersek daha sonra belki buna göre önlemler alırız. Bazı düzeltici faaliyetler yapılabilir. Özellikle hemşire grubumuzda hem kaygı hem endişe, stres doktorlara göre fazla.
Artı Covid alanının kesin tanı almış Covid alanında çalışanların kaygı ve endişe artı stres bozukluğu, uykusuzluğu diğer alanlarda çalışanlara göre daha fazla. Etkileyen en önemli faktör kadın olmak ve evli olmak, muhtemelen çocuk kaygısından dolayı. Bunlar sağlık çalışanlarında hem kaygı bozukluğunu hem de uykusuzluğu yaratan faktörler olarak saptadık. Salgında hizmeti üreten sağlık çalışanlarının da bu anlamda korunması gerekir. Bu risk faktörlerine göre sağlık çalışanlarını çalıştırırken, yerleştirirken buna dikkat etmek lazım. Alanda çalışan evli, özellikle bayan arkadaşlarımızı ve hemşire ise özellikle bunların dönüşümlü çalıştırılmasına dikkat etmek, psikososyal destek vermek çok önemli. Çünkü bu savaşın ne zaman biteceği belli değil ve bittikten sonra da sağlık çalışanlarında, sağlık profesyonellerinde yarattığı travmanın nasıl olacağı, ne kadar seyredeceği de bilinmiyor. Çok kıymetli olan sağlık çalışanlarının korunmasını öneriyoruz, korunması gerektiğine inanıyoruz. Bunun için de bu çalışma bize bilimsel veri verdi. Şunu ortaya koydu, gerçekler şu dedi: travma en çok kadınları, evli kadınları, hemşireleri ve tanı almış, özellikle Covid pozitif olmuş hastaların olduğu yerdeki arkadaşlarımızı ciddi anlamda işte bahsettiğim gibi 2,5 kat daha fazla etkilemektedir.
Şöyle karşıya. Biyotek mi? Bir numara geçer misiniz? Sinop'a karşı olan var mı?